O mübarek ellerini.
Çok bahçe var ve yanınızda birisinin olma şansı yok. Yani ki Trabzon'da çok böyle yerler var.
Ama bir tek Çaykara ilçesi göze batıyor maviliğiyle.
Anladım. O zaman takdir etmek lazım.
Eee, Çünkü çok e, toplum içine girmiyorlar. Herkes kendi işinde, bahçesinde e, kendi şeylerini üretiyorlar, kendileri yiyorlar. Ondan dolayı çok insan içine çıkmadıkları için e, daha sağlıklı orası.
Anlamda gözlem olarak herhâlde, yani, insanların mesafesini, hani, çok bir araya gelecek ortamı olmayabilir sokak, ııı, şey. Bilmiyorum bir de.
Çaykara'ya kimse gitmiyor onun için. Burası daha kalabalık olduğu için burada daha çok bulaşı var.
Evet, bir de Uzungöl de orada.
Uzungöl'e de çok kimse gitmiyor. Şimdi kış, yaz gelince oralarda da olur, merak etmeyin.
Nüfusu az ve köy gibi bir yer diyeyim sana yani. Bir de turistik olduğu için normal, oralar normal. Yani ücra yerlere bakarsanız oralar mavi. Böyle kalabalık şehirlerde, işte kalabalık şehirlerde maske, önemli olan maske, başka bir şey yok.
Çıkmayırık bir yerlere. Evlerimizde, bahçemize gidiyoruz. Bir kalabalığa girmezdik. Bu.
Bütün şimdi Çaykara'da olsun, bütün başka yani kazalarda hep öyle. Oralarda fazla olmuyor. Olmamasının sebebi işte yaylalara gidiyorlar. İneklere, bağına, bahçesine gidiyorlar. Ondan dolayı olmuyor yani. Onun için yani bizim şehir merkezinde olması çok doğal yani. Biz kendimizi kollamıyoruz yani. Kollamamız lazım. Kendimizde de hata var yani.